Günleri iki bin kupa alıyoruz ve galiba olduk. Hemen bakalım. Tekrar öne yaptım fazla fazla. otuz altı oldu mu? Ve iki bin kupa olduk. Arkadaşlar aldık. İnşallah like atarsınız. Bunu da verelim buna. El Primo bu ödülü hak etti. Alalım Dynamite'ımızı. Zaten biz bunu güçlendirmelerini vereceğiz. Ve Dynamite aldık. Dynamite'a buradan elliyi bunu verelim sakladığımızı. O biri kalanı başka karakteri olsun. Ve arkadaşlar El Primo'nun bir tane şey yapalım. Ben galiba bir hafta önce iki bin de bin idim. Bir haftalığına bunu şey yaptım. Oynamıyordum. Biliyorsunuz. Dur, Dynamite seçtim. Şey yapacağız. Diğer hepsinden bir tane maç oynayacağız. Hesaplaşma birinci. Sonra bu hesaplaşma yani biliyorsunuz. Sonra elmas kapmaca ve tap, savaş savaş topu ve soygun ve ödül avı. Bunları oynayacağız. Hadi başlayak. Birinci hesaplaşmadan çok güzel karakter. Dynamite. Benim aslında on bir bin kupa, kupam vardı. Bir tane yirmi dört çalınmıştı. Şimdi giremiyorum. Kodum bilmiyorum. Bilsem onunla video çekerdim şimdi. Güzel karakterler vardı. Dur alak bunları. Ya öleceğim ya. Ölecek mi? Öldürdüm. Hem de en güzelinden. Bunun aksesuarları çıksa çok güzel olur. Bunçular çünkü çok güzel. Duruyor mu bu? O bana bulaşmasın. Kardeşim. Oo, bir vırıştıkı. Arkadaşlar ben bunu biliyor musunuz? Havalıyım diye bunun üstüne değil bakın. Ve yeah! Güzel yaptım. Birinci maçımızı kazandık. Güzel. Şimdiki maçımız bu hesaplaşma. Yani biliyorsunuz bir tane adam öldürünce ne kadar şey veriyor. Ama tek hesaplaşma. Keşke çift olsaydı daha güzel olurdu.
Bu eski harita birinci haritamızdı. Brawl Stars'ın. Ya kardeşim salak mısın? Arkadaşlar bunlar salak ya. Ne olur yoruma yazın ki bunlar salak. Güzel. Ben öldürdüm sayılıyor. Böyle öldürelim seni de Nitacığım. Güzel. Bunun ayısı kaldı ama onu da öldürdük. Gelirim ha. Ben bu kardan korkuyorum biraz çünkü biliyorsunuz. Bu böyle atıyor. Korkucu. Korkacağım zaten. Oraya atayım. Bu biraz pro, o kendini öldürüyor. Pro dediğim kendini öldürüyor. Kendini öldürmesen iyi olurdu ama ben öldürdüm. on dört kupamız geldi. Şimdi elmas kapmacaya geçelim. İnşallah hepsini yeneriz ya. Ha bir de, de bir tane daha video çekeceğim. Ondan, ondan sonra yarın video gelecek. Böyle. Oy! Nereye saklanmış? Ben şimdi bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Hop. Öl lan. Güzel öldürdük. Hop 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 hop. Hop. Ve kazandık. Elmas kaplumbağacığını da kazandık. Ve soygun.
Soygundan kazanırsak de güzel olur. Zaten ödül avını kazanacağız biz. Kardeş. Güzel. Hepsini ben attım ha. Öldüm ama arkadaşlar kazandık ya. Kazandık. Yani ne istiyorsanız bize yapın. Ama biz yine de kazandık ya. Boş boş oturduğuma bakma. Ya tamam kazandık. Bunu da kazandık. Bu daima günah arkadaşlar bir üç binden değil on beş bin yapar. on beş bin değil. Böyle beş bin falan filan yaparız ya. Daima pro çıktı adamın. Benim o bir hesapta hiç oynayabilmiyordum. Daima yani bir hesaplaşmada ölüyordum. Ne kadar hesaplaşma oynadım ölüyordum her defa. Bunları buraya atayım ki. Bunlar ölsün. Şöyle sen öl diyecektim. Sen beni çekme. Aferin seni böyle. Kardeş. Şöyle. Hadi ye. Biz bir tane daha oynayalım. Bir tane daha maç. Tekrar oyunu çabuk yapalım. Bunlar zaten kabul etmese de bizim için sorun yok. Biliyorsunuz Dynamike Prosiz. Prosiz diyorum da yeni aldık. Ona göre şey. Şimdi bunun kupaları biraz fazla olsun. Sonradan Pros değil noob olacağız. Dynamike'ın en noob insanı olacağız. Ve gol attım be. Korktum ya. Böyle don diye ses geldi. Hop kazanacağız ha. Ya bana ver.
Kardeş şekil şukul yapmak olmaz. Hemen vurmak olur. Ama biz de adamız ha. Hadi at at. Atsana Jackie. Jackie atmıyor, orada durmuş. Ve bu maçımızı da yendik. on altı verdi, güzel. Ve şimdiki ödül avı. Ödül avını da yapıyoruz.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Hoppala. Hoppa. Hop. Hop, öleceğim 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 ama ölmüyorum. Öl. Güzel. İntikam alırız.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Hop. Öl. Hop, öl öl öl.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ya biz kazanıyoruz.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Hop şöyle.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Hop. Ve kazandık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Umarım beğenmişsiniz. Bay bay.